Yeah, I think um, today um, we are very happy, and uh, this was a great victory.
Herkese öncelikle iyi akşamlar. Almış olduğumuz galibiyetten ötürü çok çok mutluyuz. Harika bir galibiyet aldık. Takımımla, takımdaki herkesle gurur duyuyorum. Ee, takımı siz de sahada gördünüz zaten. Hep birlikte savaştılar. Hep birlikte gerekirse e, tabiri caizse kalplerini koyarak oynadılar. Her şeylerini ortaya koydular ve önemli bir galibiyet aldılar. Birinci yarıda e, takım olarak iyi bir performans gösterdik diyebilirim. E, açıkçası Trabzonspor'dan ilk yarıda biraz daha iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Ancak ne yazık ki ikinci yarıda biraz pasif defans yaptık. İstediklerimizi tam olarak sahaya yansıtamadık. Genel anlamda doksan dakika, doksan dakikanın sonunda e, hanemize artı üç puan daha yazdırdık. Önemli bir derbi galibiyeti aldık. Herkese bu galibiyetle, özellikle Samsun'da yaşayan insanlara ve taraftarımızı almış, bu, almış olduğumuz bu galibiyetle çok mutlu ettiğimizi düşünüyorum. Ee, benim öncelikle bir mesajım olacak. Siz soruyu sormadan benim için çok önemli bir konu var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Ben açıklamamı yaptıktan sonra yine bir şeyler sormak isterseniz tabii ki de sorabilirsiniz.
Yeah.
<clears throat> Siz de bildiğiniz gibi çok özel bir hafta geçirdik. Ee, Birçok şeyin olduğu bir hafta geçirdik. Hepimiz insanız. Ee, Bazı kararlar, bazı e, aksiyonlar almamız gerekiyor. Almış olduğumuz bu kararlar bazen pozitif, bazen negatif olabiliyor. Ama şunu herkesin net bir şekilde bilmesini isterim ki ne ben bir hoca olarak ne de bir başkası oyuncu olarak takımdan önce gelmez. Yani e, hiç kimse armadan önce gelmez, hiç kimse armadan daha büyük değil. Çok değerli, çok değerli, çok kıymetli bir başkanımız var. Vizyonu çok geniş, vizyonu çok büyük bir başkanımız var. Kendisine buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü almış olduğum kararlarda her zaman bana yardımcı olmaya, destekçi olmaya çalışıyor. Sayın Yıldırım dediğim gibi e, almış olduğum kararlarda bana destek olmaya çalışıyor ve sadece başkanımız değil, Fuat Çapa hocamız da almış olduğum kararlarda bana destek olmaya, e, kararlarımı e, daha rahat almama yardımcı oluyor. Ve o vizyonu da hep birlikte, bir vizyonumuz var kulüp olarak, o vizyonu da hep birlikte olursak başarabiliriz. Bu kulüp, bu kulüp için alıyorum o kararı. Benim için önemli olan takımın ve kulübün menfaatleri. Herkesten özel bir isteğim olacak. Bu birlikteliği, bu birlik ve birlikteliği kesinlikle her zaman korumamız lazım. Mümkünse her oyuncuyu da bağışlamamız lazım. Sonuçta bir transfer yasağımız var ve sezon boyunca herkese ihtiyacımız olacak.
Daha önce de açıkçası kağıdımda okumuş olduğum yazımda zaten buna bir nevi cevap vermiştim. Ben bir karar alıyorsam, ben bir karar alıyorsam bu kararı e, takım için, kulüp için alıyorum. Her şeyden en, e, her şeyden önemlisi Samsunspor. E, tabii bizler de insanız. Bazen bazı karar, bazı kararlar vermemiz gerekiyor. Benim vermiş olduğum kararlar da e, her zaman mükemmel diyemem. Ben de vermiş olduğum kararlardan ders çıkarıyorum. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Burada çalıştığım için çok çok mutluyum. Böyle bir fırsatımız var çünkü bu kulübe hizmet etmek gibi. Her gün e, bunu elbette ki elimden geldiğince kulübün e, vizyonuna, başkanımızın vizyonuna hizmet etmek, onun vizyonunu gerçekleştirmek için ben de elimden gelenin en önemlisini yapmaya çalışacağım. Ee, en önemli maç olabilir aslında şehir için, taraftarımız için. Ama e, açıkçası benim için önemli olan burada almış olduğumuz kararlar neticesinde o göstermiş olduğumuz birlik ve beraberlik kulüp için, kulübün faydasına, kulübün menfaatlerini korumaya çalıştığımız için çok mutluyuz.
Yeah.
Tabii çok önemli olan bir şey varsa o da burada o birlik ve birlikteliği e, sağlamak, takım olmamız, kulüp için savaşmamız, o uğraşıyı vermemiz. E, burada dediğim gibi herkesten bir isteğim vardı, onu tekrardan tekrarlamak istiyorum. E, mümkünse her oyuncuyu bağışlayalım. E, yarından itibaren zaten o arkadaşlarımız bizimle birlikte antrenman antrenmanlara başlayacaklar ve benim için önemli olan sadece onlar değil, herkesin antrenmanlarda göstermiş olduğu performans. Tabii e, iyi performans gösterdiklerinde elbette ki ilk on biri oluşturmada bazı kararlar vermem gerekecek. Bu da zaten kolay olmayacaktır. E, ben ilk on biri oluşturduğumda ilk on birde olan oyuncular mutlu olacaklardır elbette ama kadroda olmayanlar veya e, takımda ilk on birde olmayanlar elbette ki mutsuz olacaklardır. Ama e, bu da çok normal zaten. Bizim hedefimize odaklanmaya devam etmemiz gerekiyor. Hedefimize, birinci hedefimize de e, ulaşmamız için henüz e, hedefimize, istediğimiz o puana ulaşmış değiliz. Daha e, daha fazla puana ihtiyacımız var. Şu an otuz üç puanımız var. Henüz kırk iki puana ulaşamadık. Benim için önemli olan takım olarak göstereceğimiz iyi oyun ve bu şekilde de devam ettirmek istiyoruz. Maç öncesi zaten futbolcu arkadaşlarımla da konuştum ve kesinlikle oynamış oldukları her karşılaşmadan zevk almaları gerektiğini konuştum, e, konuştuk. Onlar da zaten maç maç gitmeleri gerektiğini biliyorlar. E, bu da benim e, bu arada e, yurt dışında, yani kendi ülkemin dışında Ee, ilk iş tecrübem burada olduğum için de e, hoca olarak görevime devam ediyor olabilmem de beni çok fazla mutlu ediyor. Elbette ki bugünkü, bugünkü karşılaşmayla alakalı bir şey söyleyecek olursam çok zor bir karşılaşmaydı, özellikle ikinci yarı, ama zaten her maç çok çok zor. Ee, bugün takım olarak çok güzel bir performans gösterdik. Oyuncularımla e, bu sebepten dolayı kutluyor ve kendileriyle gurur duyuyorum. Ee, özellikle hafta başından itibaren yaşamış olduğumuz küçük problemlerimiz oldu. Bu problemlerden sonra bile bugün takım olarak inanılmaz bir reaksiyon gösterdiler. Çok güzel bir performans gösterdiler ve savaştılar. kırk iki puana geldikten sonra tekrardan yeni bir hedef konuşabiliriz ama kırk iki puana gelmeden konuşmayacağız.
And yeah, and sometimes uh, it's good.
Ama maç maç gitmemiz gerekiyor.
You you saw um, today.
Çıktı. Ee, Soner Gönül de aynı şekilde yeni bir enerjiye, yeni bir sinerjiye ihtiyacımız oluyor bu, bu tür durumlarda ki onlar da bugün görevlerini layıkıyla yerine getirdiler. Doğru yolda olduğumuzu söyleyebilirim. Umarım bu şekilde devam ederiz. Tabii bir gazeteci olarak bu soru sizin için, bu sebep sizin için çok çok önemli olabilir ama açıkçası bu soru benim için e, o kadar önem arz etmiyor. E, bugün daha çok oynayanlardan bahsetmemiz gerekiyor ve oynayanları desteklememiz gerekiyor. Dediğim gibi az evvel de bahsettiğim gibi bazı kararlar almanız gerekiyor. Bunlar bazen pozitif, bazen negatif olabiliyor. Ama e, sorunuza net bir şekilde cevap verecek olursam bu kararların daha çok takım içerisinde kalması gerektiğine inanıyorum. Daha çok oynayanlardan bahsederek onlara hak ettikleri o değeri, övgüyü göstermemiz gerekiyor. Bu kadar bence yeterli.
Evet, teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.